Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, hamdolsun beş vakit namazı kılmaya, kıldırmaya başladık. Allah'ım e, elinden almasın. E, kadri kıymetini, cemaatle namaz kılmanın kadri kıymetini bilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Tabii yaklaşmakta olan yaklaşıyor Kurban Bayramı. Ee, kurbanın mahiyetinden konuşmak e, istedim. Yani kurban nedir? Nasıl olur? E, neler yapmak gerekiyor? Bunun hakkında e, sizlerle beraber e, istişare etmek istiyorum. Ayet ve hadisten e, bakış açıları, e, bunları inceleyeceğiz inşallah. E, Kevser suresini Mevla Celle Celaluhu ihsan eyledi. Kevser suresinde e, sebebi nüzulü şudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çok üzdüler. Yani öyle böyle değil, bayağı bir hüzünlendi. Tabii o da vicdan sahibi. Yani e, erkek evladı İbrahim'i e, toprağa gömdüğü zaman çok e, üzüldü ve gözyaşları geldi. E, akabinde sahabe sordu, ya Resulallah sen de mi? Hani e, Peygamber, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü, e, ben de bir babayım, ben de bir vicdan sahibiyim. Yani di, yani evladımı toprağa e, gömüyorum. Vefat etmiş. Büyük bir acı. Yani e, onun için Sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte son erkek evladı vefat edince e, münafıklar, müşrikler ortalığı karıştırmak babından çok e, sıkıntılı sözler söylediler. Kalp kırıcı, e, gönül kırıcı sözler söylediler. Senin davan bitti, erkek çocuğun artık yok. Davanı güdemeyeceksin. E, bitti, ebtersin sen dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben böyle. Çok ağır sözler. Mevla Celle Celaluhu Habibi edibini gene düşünüyor. Ee, onu rahatlatmak babından estağfirullah. İnna atayna kel kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Rahat ol. Kevser havuzu şerifini verdik. Fasalli li rabbike. Rabbin için namaz kıl. Venhar ve e, kurban kes. İnne şâneke huvel ebter. Kafana takma. E, soyu kesik olan, e, esas soyu kesik olan onu sana diyenler diyor Peygamber Mevla Celle Celaluhu. Onun için biraz böyle rahatlattı e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e. Tabii çok detaya girmeyeceğim. Burada e, kimler ebter dedi, onların sonu ne şekil oldu. Burası uzar gider, sıkıntılı. E, çok detayı var. E, tabii Allah Resulü'nün sahibi Allah'tır. Çünkü kendisinin elçisidir. E, kendi elçisini yarı yolda bırakmaz. E, gönlünü kıranları e, eninde sonunda e, gönül kırıklığıyla beraber e, canlarını alır yani. Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla bizim buradaki konumuzdan önce burada ufak bir nükte var. Oraya değinmek istiyorum. O önemli. Erkek çocuğu e, bir kimse anne baba için erkek çocuğu ne kadar kadri kıymeti varsa kız çocuğunun da aynı o şekilde kadri kıymeti vardır. Allah Celle Celaluhu İslam dinini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle göndermiştir. Erkeğe ayrı yük yüklemiş, ayrı sorumluluk yüklemiş. Kadına da e, ayrı sorumluluk ve ayrı kadri kıymet yüklemiştir. Dolayısıyla e, demiştir ki cennet annelerin ayağının altında. Başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki babanın duası, babanın oğluna duası, peygamberin ümmetine duası gibidir buyurmuştur. Dolayısıyla herkesin e, görevi, kadri, kıymeti ayrı. E, buraya da ufak bir değinmek istedim. Bizim konumuz venhar, kurban kes. Tabii kurban bayramı yaklaşıyor. Kurbanı nasıl kesmemiz lazım? Bu konular çok önemli, hassas bir konular. Biz bir arsa alacağımız zaman, bir ev alacağımız zaman konu komşusuna bakıyoruz. E, tapuya bakıyoruz, hisseli mi, hissedarlar kimler, şunlar bunlar, e, ilerisi gerisi, şuna buna, bütün detayına kadar bakıyoruz burada. Dolayısıyla biz e, kurban keserken acaba hissedarlardan haberdar mıyız?
Hissedarların bir tanesinin niyeti sadece e, et olsa gitti. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki kurbandan maksat e, ne etleriniz ne kanlarını, kesilen kanlar. Burada maksat e, rızayı bari. Yani Allah Celle Celaluhu'nun rızası, takvası. Allah'ın emrine ne kadar uyuyor. E, bu, bu mahiyeti olduğu gibi infak mahiyeti de vardır kurbanda. Nasıl? Ee, gene Ay- Hazreti Ayşe annemizden buyuruyor. An, e, Hazreti Ayşe annemizden nakille ennehum zebahu şaten. Bütün herkes kurbanlarını kesti. E, eve döndüler. Fakalen nebiyyü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Kime? Hazreti Ayşe annemize. Ma bakiye minha. Kurbandan bize ne kaldı? Ya Ayşe. Kurbandan ne kaldı bize? Kalet ma bakiye minha illa ketifütüha ketifüha buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kürek kemiği. Hazreti Ayşe sadece bir kürek kemiği kaldı bize ya Resulallah buradan. O zaman ne buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Kâle bakiye küllühâ gayra ketifiha. Sadece kürek kemiğinden hariç hepsi bizim olmuş, sevabı bize gelmiş ama e, hepsini dağıttık demek istiyor. Dağıttıklarımız bizim. E, dolayısıyla onların sevabını ahirette biz karşımıza çıkacak, karşılığını göreceğiz E, diye buyuruyor. Yani burada kurban infak e, kültürü var. İslam kültürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi infak kültürüdür. İnfak kültüründe Müslüman olmuş insanlar var. Mesela bir kıssada e, ben bizzat bunu duydum. Bir abimiz Doğulu, e, Avrupa'ya yerleşmişler. Avrupa'da yaşıyorlar tabii. Ama e, Avrupa'da yaşayanların e, memleket hasretleri, vatan millet hasretleri daha çok oluyor. Niye? Çünkü Türkiye'de yaşayan kimseler suda, sudaki balık gibi. Yani biz vatanın milletimizi tamam seviyoruz, çok seviyoruz ama sudaki balık gibiyiz. Susuzluk arıyoruz. Ee, ama vatan millet hasreti yaşayan insanlar daha çok vatanına, milletine düşkün oluyor. O abimiz de tabii her sene Kurban Bayramı'na, Ramazan Bayramı'na geliyor ailesiyle beraber e, bayramlarını geçiriyor. Gay, tabii gayrimüslim arkadaşı diyor ki ya diyor bir gün de beni de götür hani <laughs> gidiyorsun geliyorsun o kadar hani biz de bir görelim Türkiye'yi nedir ne değildir filan e, merak ediyoruz. Tamam diyor ya bu bayram Kurban Bayramı'na gidelim diyor. Tamam tamam yola çıkıyorlar. Tabii Kurban Bayramı e, namazı, kurban e, bayram namazı kılınıyor. Gayrimüslim dışarıda bekliyor tabii. Ondan sonra herkes e, bir musafalaşıyor, bayramlaşıyor. O kültür bizde var elhamdülillah. Çok güzel bir kültür. Kö- köylerde daha çok var o hamdolsun. Ben onu gördüm bu göreve başladıktan sonra. E, Bayram namazı bittikten sonra dışarıda herkes birbirleriyle musafalaşıyor. Büyükler e, küçükleri sevgiyle karşılıyorlar. Küçükler büyükleri ellerini öpüyorlar. Güzel bir ortam oluyor yani. Hani sene içi pek görülmeyen bir şey. Bayramda bu kaynaşma olabiliyor elhamdülillah. Sonra e, tabii gayrimüslim izliyor böyle her şeyi. Bayramlaştılar, çok güzel, her şey harika, çok güzel gidiyor. Ondan sonra akabinde e, bir baktılar hayvanları getirdiler. Hayvanları sırayla e, kellelerini vurdular, e, kanlarını akıttılar, e, yüzdüler, parçaladılar. Akabinde e, etlerini çıkarttılar, tepsilere doldurdular, götürüyorlar bir yerlere. İyice şaşırıyor. Tabii o <laughs> Avrupa'da yaşayan Müslüman da bakıyor ara ara böyle <laughs> arkadaşına beti bezi atmış. E, bayağı böyle <laughs> bembeyaz olmuş. <laughs> Neyse işi bitirdikten sonra geliyor. Ya nasıl buldun diyor bizi. E, Allah razı olsun Ahmet Hocam. Ya diyor çok e, değişik bir kültür diyor ya bu e, böyle et, hayvanları getirdiniz, hepsini boğazladınız. Akabine e, e, etlerini, e, derilerini yüzdünüz, etlerini kestiniz, dağıttınız. Bu ne diyor ya, ben bunu korktum diyor ya. Diyor ki biz Müslümanlar diyor infak kültürü vardır diyor. İslam'da kurban kesemeyenlere diyor bu kestiğimiz kurbanları paylaştırıyoruz diyor. Biz bir, bir kısmını evine alır, eve alırız bereket maksadıyla harici kalanları da kurban bayramında e, kurban kesememiş, imkanı olmayan, e, yıllık bazda e, e, ayda bir veya üç ayda bir et kesebilen ihtiyaç sahiplerine e, et ikram ediyoruz diye buyuruyor. E, akabinde çok güzel bir şey diyor bu ya. Bizim diyor Avrupa'da diyor biz e, gramıyla alırız diyor. <laughs> Gramıyla yeriz diyor. Gramıyla kalkarız diyor. Yani ne bir komşudan istemek ne bir komşunun birine kıyma veya et e, infak ettiğini, hediye ettiğini vesaire biliriz diyor yani. Hani e, diyor ben böyle bir bolluk ve bereket e, dini olan İslam dinine geçmek istiyorum diyor. Hemen kelime-i şehadet getiriyorlar e, ve Müslüman oluyor. Yani dolayısıyla şunu demek istiyoruz. E, bizim kültürümüz e, eğer gerçekten iyi anlaşılabilir, iyi aktarılabilirse ya bir ezandan Müslüman olmuş kimse var. E, bir kurban bayramında e, kesilen etten, dağıtılan infaktan Müslüman olmuş e, kişiler var. Yani dolayısıyla bunların e, kadri kıymetini iyi bilebilirsek İslam kültürümüzün, e, İslam medeniyetimiz din diyelim, daha geniş tutalım pencereyi. Kadri kıymetini iyi bilebilirsek e, elhamdülillah yani gayrimüslimler görecekler. Yani bu daha dünkü Avrupa e, helalarını, büyük abdestlerini, tuvaletlerini nereye yaptıkları tarih kitaplarında çok açık ve net yazıyor. E, İslam medeniyeti, Allah'ın e, İslam medeniyetini iyi anlayıp, e, iyi kavrayıp, e, iyi karşı tarafa ulaştırabilmeyi nasip eylesin inşallah.
E, fetva, bugünkü fetva bölümümüzde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesmiş midir? Kurban ne zaman meşru olmuştur? E, bu soruların cevaplarını arayacağız. Kurban ibadeti Hicri ikinci yılın Hicri ikinci yılda meşru kılmıştır, farz kılmıştır. Bu farz kılındıktan, meşru olduktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edene kadar hep e, kurban kesmiştir. Veda haccında yüz tane deve kestiği rivayetler de vardır. Hazreti Ali, Ali radıyallahu anh'a bizzat emretmiştir kesilmesini ve kesilmesinde yardımcı olmuştur. Dağıtımında yardımcı olmuştur ve bütün Hazreti Ali radıyallahu anh'ın nakille bana e, bunu etlerin dağıtılmasını, ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasını bizzat e, emretti diye e, geçiyor hadis-i şeriflerde. Onun için bizler de inşallah bu sene Derincemizde, e, güzel Derincemizde, Kocaeli'mizde ihtiyaç sahiplerine e, kurban e, kesememiş kimselere inşallah böyle bir projeyi, çalışmalarını sürdürüyoruz. Size destek olmak isterseniz bizlere dönüş yapabilirsiniz inşallah bu konuda. Duamızı da bitirmiş olalım inşallah. Amin. Ey Allah'ım, Allah'ım, ey Rabbimiz, bize gökten öyle bir sofra indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun. Bizi rızıklandır. Sen rızık ve e, verenlerin en hayırlısısın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.